Herkese merhaba. Bugün junk journal nedir, niye yapılır, nasıl yapılır bunu anlatacağım. Şimdi junk journal nedir ya da junk journal nedir? <laughs> Bilet, fotoğraf, ambalaj, çöp. Bunu atsam mı, kalsa mı dediğiniz her şeyi deftere yapıştırdığınız zaman bu junk journal oluyor. Peki bu neden yapılıyor? Ben kendim için söyleyeyim. Ben benim hoşuma gidiyor. Yani böyle benim alanım grafik tasarım ve video editörlüğü. Hani sanalda yaptığım şeyi böyle gerçekte de yapmak hoşuma gidiyor bir yandan da. Ben öyle anı biriktirmiyorum. Ben sırf çöpleri biriktiriyorum. Göstereceğim zaten birazdan defterimi de. Sırf böyle işte ambalaj falan koyuyorum. Ben fotoğrafları falan koymuyorum ama koyan da var. Bir tane kız vardı hatta TikTok'ta. Kız maya mı koymuştu, kabartma tozu mu ne yapıştırmıştı, millet linçlemişti işte.
Bunun da anısı mı?
İlla anı olmak zorunda değil. Yani bu yapıştır, benim defterime yapıştırdığım hiçbir şeyin anısı yok. Ama hoşuma gidiyor yani yapıştırmak. <laughs> Ben de bu yılın başında başladım bunu yapmaya. Yani bunun hiçbir kuralı yok. Herkes bir kuralı var da bunun bir kuralı yok. Nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Çok güzel bir gün geçirmişsinizdir, örnek veriyorum. İşte arkadaşınızla bir kafeye gitmişsinizdir. İşte oradaki bardak tutamacı. Başka ne olabilir? İşte peçetesi, ıslak mendili. Belki arkadaşlarınızla çektiğiniz fotoğrafı onu çıkartıp oraya yapıştırabilirsiniz. Ama ben sevmiyorum öyle. Ben sırf çöp yapıştırmayı <laughs> seviyorum. Zaten çöp defteri ama insanlar bunu ajandalarına da, yani günlük ajandalarına da kullanıyor. Yani dediğim gibi bunun bir kuralı, bir yanlışı böyle olması gerekiyor. Hayır şöyle yok, öyle bir şey yok. Yani nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapabiliyorsunuz. Sizin defteriniz sonuçta. Ben bu deftere ne, yap ne yapacağım ben kendim karar veririm. İstersem her şeyimi yapıştırırım. İstersem tek bir sayfa bir şey yapıştırırım. Yani bu sizin nasıl bir şey yapmak istediğinize bağlı aslında. Üçüncü başlık olarak da malzemeler. Ne, yani ne lazım bunu yapmak için? Girişte de söylediğim gibi yani bolca çöp. Mesela işte ben biriktiriyorum. <laughs> Buna başladıysanız zaten sürekli her ambalajı, her ıslak mendili böyle şey yapacaksınız. Ben bunu alayım yavaşça. Yani mesela örnek veriyorum işte ilk bu çöplü paket kutusu. Şimdi ben bunu kullanırım, bunu kullanırım, bunu kullanırım. Yani kullanacak çok şey var. Ne bileyim işte bu noodle paketi. Ayrıyeten böyle stickerlar kullanabilirsiniz. Ben çok kullanmıyorum ama yani kullanmak isteyen de kullanın. Dediğim gibi çünkü bir kuralı yok. Şöyle yapmalısınız, böyle yapmalısınız gibi bir şey yok. Sadece öneri var yani. Böyle yaparsan belki hoşuna gidebilir gibi. Kullanmadığınız bir dergi olabilir. Onu kesip sayfalarını kullanabilirsiniz. Hani yıllardır mesela açmıyorsunuz, okumuş, bitmiş. Ve yani atmaya da kıyamıyorsunuz ama kullanacak yer de bulamıyorsunuz. Ondan birkaç sayfaların, hoşunuza giden sayfaları kesip kullanabilirsiniz defterinizde. Yani illa çok pahalı ne bileyim işte sticker alayım, bant alayım, yok işte arka plan şey alayım, kağıt alayım. Gerek yok o kadar. Elinizde ne varsa onu kullanın. Yani bu bir bin poşetini ne bileyim kesip arka planında da yapıştırabilirsiniz. Ben de yapıyorum bunu. Çok estetik kaygı güdeceğiniz bir şey değil bu. Ondan sonra tabii ki de makas. Yani <laughs> mecburen makas. Normal bant olabilir. Böyle çift taraflı bant olabilir. Desenli bantlar var. Yani ben onları kullanmıyorum ama <laughs> kullanmak istiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Makas olarak bu şekilli makaslar da var. Onu da kullanabilirsiniz. Yani elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. <laughs> Ne kullanacağımızı, ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı anlattık. Şimdi kendi defterimi göstereceğim. Ben bu yılın başında başladım bunu yapmaya. Hoşuma da gidiyor. Bir ara bıraktım ama sonrasında yine devam ediyorum. Şimdi Öncelikle çok estetik kaygı ya da mükemmeliyetçi yapmaya çalışmayın. O zaman çünkü yapasınız gelmiyor. Yani yapıştırın sadece. Belediyenin verdiği bir defterdi. Şimdi şuna bak. İşte K F C'ye gitmişiz. Onun şeyini kullanmışım. Mini figür almışım. Onun ım, yüzü paketindeki şeyleri kesip koymuşum. Kötü gözüküyor ama çok da umurumda değil yani. Mesela arka planı ne bunun? İşte K F C'nin ambalaj kağıdı var ya. Craft gibi. Mesela bakın burada fiş var. İşte Temu'dan aldığım Lego. Temu'dan aldığım Lego. Onların içlerinde bu kağıt oluyor ya, kullanım kılavuzu gibi bir şey. <laughs> Yapım talimatı. İşte bilmem ne bileyim takı aksesuar almışım, bunu koymuşum. Annemden Avon'dan parfüm istemiştim, onu koymuşum. Şimdi bu defterde en nefret ettiğim sayfaya gidiyoruz. Bu sayfa. Yani o kadar kötü <laughs> gözüküyor ki yani o kadar kötü. Güzel yapmaya çalışmışım ama iğrenç gözüküyor. Şimdi bu saatten sonra ben artık şey yapmaya karar verdim. Renk renk yapmaya karar verdim. Mesela çöplerimi hep böyle mesela kırmızı ağırlıklı burası ve çok hoşuma gidiyor. <laughs> Güzel duruyor bence. Mesela işte kırmızı tonlarda. Bak işte böyle bir tane arka plan yapmışım. Ne bileyim işte cici bebeği falan saklamışım. Burası çok hoşuma gidiyor şahsen. Ha, burayı hala bitirmedim. Ben burayı şey yapmayı planlıyorum. Neyvenin üzerindeki şu çıkartmalar var ya, stickerlar. Dedim işte bunların hepsini alayım yapıştırayım böyle, böyle bir tane de sayfam olsun ama unutuyorum. Böyle işte sarı temalı yapmışım. Tema tema gitmek benim hoşuma gidiyor. Mesela kimisi de şey yapıyor. Tarih bazında gidiyor. İşte bir Aralık'la yedi Aralık arasında elimde tuttuğum çöpleri yapıştırıyor. Kahverengi örnek veriyorum. Bak nasıl, bak bak bak. <laughs> Bu sayfa çok güzel, dolu dolu. <laughs> Ya diyorum ya, renk renk yapmak benim daha çok böyle içimi açıyor. Bu sayfa da çok güzel. İşte akvaryuma gitmiştim İstanbul'dayken. Onun ım, karton poşeti. İşte peynir yemişim işte tuzlu leblebi mesela. <laughs> Burada beyaz temalı yapmaya çalıştım. Labnenin üzerinde danilo vardı, onu kestim. Ama hani bak yapamamışım. Niye olmamış çünkü kötü yani. Burayı hatta unutmuşum, bırakmışım. Burası e, bu katil cinayet oyunları var. Hatta kanalda videosu var. <laughs> İzlemek isterseniz şurada herhalde. Aldığım cinayet oyununun şeyi, kağıtları. Burası da güzel oldu bence. Hoş. Kahverengi örnek veriyorum. Bak nasıl, bak bak bak. <laughs> Hoşuma gidiyor. Güzel. Ben iki sayfa yapıyorum ama işte mesela burada bir kahverengi yapmışım. Burada da bir tane yeşil yapmışım. Bu sayfa çok güzel. Dolu dolu. <laughs> Ya diyorum ya, renk renk yapmak benim daha çok böyle içimi açıyor. Bu sayfa da çok güzel. İşte akvaryuma gitmiştim İstanbul'dayken. Onun ım, karton poşeti. İşte peynir yemişim işte tuzlu leblebi mesela. <laughs> Burada beyaz temalı yapmaya çalıştım. Labnenin üzerinde danilo vardı, onu kestim. Ama hani bak yapamamışım. Niye olmamış çünkü kötü yani. Burayı hatta unutmuşum, bırakmışım.
Burası e, bu katil cinayet oyunları var. Hatta kanalda videosu var. <laughs> İzlemek isterseniz şurada herhalde. E, orada aldığım cinayet oyununun şeyi, kağıtları. Burası da güzel oldu bence. Yine kırmızı ve işte bisküvi temalı. <laughs> Temeli. <laughs> Bisküvi temeli. Böyle yine. Arka planda ben muhakkak fişleri kullanmaya çalışıyorum. Çünkü başka bir şey bulamıyorum yani. <laughs> Burada yine bakın aynı şekilde fiş. Ay. Ay. Düzgün yapıştım. Ben bunu yapıştırdım sonra. <laughs> Böyle işte fişleri kullanmışım. Mini figür almışım. Onun ambalajındaki figürleri kesmişim. Yine bakın arka planlar fiş. Burası da kötü. Dedim ya bir yere ara verdim, ondan sonra devam ettim. Burası işte orası. Burada, burada ben e, şurası ara verdiğim, burası da işte ara verdikten sonraki kısım. <laughs> Şöyle. Ya Lego'yu çok seviyorum ya. Temu'dan aldığım Lego'nun mesela. Yine burada böyle yeşil yeşil kareler var. Bayağı bir sayfa Lego yapmışım. Şu şekilde. Yine o Lego mini figürü almışım. Onun e, kataloğunda. Mesela pirit almışım. <laughs> Maksimum kullanım. Elfan'ı almıştım yazın. Onun kutusunu dedim artık bunu da harcayayım. <laughs> Onun kutusunu böyle kullanmışım. Bakın mesela dergi dedim ya. Karikatür dergisi vardı bende. Okudum bitti ve ben çok da karikatür... Karikatür. Karikatür. <laughs> e, karikatür dergim vardı. Onu artık okumadım için mesela böyle kesmişim işte. Morla sarı. <laughs> Morla sarı uyumlu diye mesela bunları da böyle yapıştırmışım. Bunu da daha beş dakika önce falan yaptım. Şöyle görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Böyle. Yani dediğim gibi burada şimdi ben kendi kendime bir tema belirledim. Ben ne teması belirledim? Dediğim gibi renk teması belirledim. Ona göre sayfalar yapıyorum. Ona göre işte çöpümü biriktiriyorum. <laughs> Ha dediğim gibi bunu niye yapmalısınız? Bence çok güzel bir kafa atma yöntemi aslında. Kafa dağıtma yöntemi. Kafa atma. <laughs> Kafa da- <laughs> Kafa dağıtma yöntemi. Çünkü o anda gerçekten hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Arkaya sevdiğiniz bir şeyin videosunu ya da bir müzik bile açsanız bir saat sizi çok rahat götürür. Yani hobi en en ucuz hobi benim gözümde. Çünkü çöp ve defter. Hepinizin elinde bir defter vardır ve mutlaka evinizde ambalaj çöpü çıkıyordur. Dediğim gibi aa kötü oldu, aa şöyle oldu, aa böyle oldu yapmanıza gerek yok. Yapıştırın sadece. <laughs> Bu kadar. Umarım bu videodan sonra <laughs> bir denersiniz siz de yapmayı. Çünkü dediğim gibi eğlenceli bir hobi bence. Defterdeki sayfalarımı da gösterdim zaten. Belki siz de renk temalı yapmak istersiniz. Eğer isterseniz ne bileyim bir dahaki videoda falan beraber bir sayfa yaparız. Nasıl yaptığımı gösteririm ayrıyeten. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. <laughs> Kendinize iyi bakın ve çöp biriktirip lütfen bu deftere başlayın. İyi günler.